Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sayfamızı tam ekran nasıl yaparız onu öğreneceğiz. İlk olarak başlangıçta oluşturmamız gereken kısımlarımızı yazalım. Framework'ümüzden bir nesne oluşturacağız Playwright'tan. Playwright.create diyoruz. Sonra tarayıcımızı yazmamız gerekiyor. Headless false dedim. Çünkü ben Chrome'un açılmasını istiyorum. Burada da Chrome'u launch diyerek setup işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Page class'ından bir nesne oluşturduk. Browser.newPage diyerek de yeni sayfamızın açılmasını sağladık. Page.navigate diyerek de herhangi bir siteye gidelim. Örneğin Hepsiburada'ya gidelim. Son olarak da sayfamızı, tarayıcımızı ve testin bitmesini sağlayacak playwright.close diyelim. Şimdi arkadaşlar, bu şekilde öncelikle çalıştıralım. Sayfamız nasıl açılıyor, sonra nasıl büyütebiliriz ona bakalım. Gördüğünüz gibi küçük açıldı şu anda ve kapandı. Selenium'daki gibi direkt full screen deyip sayfanızı büyütemezsiniz burada. Burada sayfanızın ölçülerini ayarlayabilirsiniz. Şu ölçülerde açılmasını istiyorum gibi. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Page.set viewport size. Örneğin 1920'ye 1080 verelim. Bakalım nasıl açılacak. Bu ölçüleri ekranınızın ölçülerini alıp öğrenebilirsiniz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bir thread sleep atalım. Rahatlıkla görelim bunu. Tekrardan çalıştırıyorum. Örneğin 1920'ye 1080'de monitörümüzü kapattı. Şimdi bizim monitörümüzün boyutu ne kadar? Onu öğrenelim. What is my viewport sayfasından ekranınızın ölçülerini öğrenebilirsiniz. Benim ekranımın ölçüleri 1920'ye 1080'miş. Yani ben doğru bir rakam yazmışım. Şimdi benim burada iki tane ekranım var. Diğer ekranımdaki ölçüler daha küçük mesela. 1512'ye 982. Bunu bu şekilde ekrana göre ayarlaması çok doğru değil. O yüzden bunun otomatik olması lazım. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Burada Java'dan biraz yardım almamız gerekecek. Dimension class'ını kullanacağız. Get default toolkit nokta get screen size. Sizin ekranınızın ölçülerini alacak. Genişlik ve yükseklik değeri vereceğiz burada. Bu şekilde ölçülerimizi aldık. Aldığımız ölçüleri burada yazmamız gerekiyor. Bu şekilde bulunduğunuz ekranı alabilirsiniz. Şuna da dikkat edin ama. Mesela siz ana ekran olarak küçük bir ekran seçtiniz. Ayarlardan bunu yapabiliyorsunuz. Sizin küçük ekranınıza göre ayarlar. Siz bunu büyük ekranda açtığınızda büyük ekranda yine küçük görünür. Siz ana ekran olarak sistemde neresini alırsanız o da oranın ekranına göre alıyor. Yani ana ekran büyükse büyük, küçükse küçük. Ona da dikkat edin. Şimdi bu şekilde deneyelim. Sayfanın tam ekranı olarak açıldığına bakalım. Şu an açıldı. Büyümesini bekliyoruz. Evet, ekranımıza oturdu şu anda. Bu şekilde tam ekran yapabilirsiniz. Veya buradan kendiniz genişlik veya yükseklik vererek de istediğiniz boyutlarda açmayı sağlayabilirsiniz bunu. İzlediğiniz için teşekkürler.